Pembe ışık reikisi, vücudun meridyenlerinden geçen enerji desenlerini olumlu bir şekilde etkiler. Elektromanyetik dengeyi başlatır. Onarıcı ve arındırıcı bir pozitif şarj dalgası aracılığıyla uyum sağlar. Birey daha büyük yaratıcılık, gelişmiş zihin-beden koordinasyonu, artan öğrenme yeteneği ve daha az stresle ödüllendirilir. Huzur zihinsel karışıklığın yerini daha odaklanmış bir düşünce sürecine bıraktığında ortaya çıkabilir. Bu enerji özellikle üst çakra merkezlerine özgüdür. Düşünceler daha odaklı hale gelir ve enerjinin maddeye dönüşme süreci vurgulanır. Düşüncenin ve düşüncenin nesnesinin titreşimsel farkı azalır. Bu nedenle niyetin fiziksel gerçekliğe dönüştürülmesi için gereken zaman ve bilinçli çaba da azalır. Sistem ile çalışmak özellikle diğer insanlar veya varlıklarla telepatik bağlantı deneyimleri de dahil olmak üzere sezgiyi artırır. Yüksek ilahi benliğinizle olan bağlantılar güçlenir, evrensel birliktelik, uyum ve neşe hissi artar. Pembe ışık reikisi şu amaçlar için güçlü bir araçtır. Evrensel bilgiye erişim için farkındalığı ve titreşimi artırmak, çakraları temizlemek ve dengelemek, enerjiyi kanallama yeteneğini aktive etmek, ruhsal gelişim sürecini hızlandırmak, bir kişinin seçtiği hayatı tezahür ettirmesine yardımcı olmak.